Herkese merhaba. Welcome to Derry'nin bu haftaki bölümü askeri hikayeyle başlıyor. Howran Taniel'in zihninden ayrıldıktan sonra baygın çocuk revire götürülüyor ve Leroy Hanland neler olduğunu öğrenmek istiyor. General Shaw ona cevap verme zamanının geldiğini söyler. Taniel, sütunları gizli tutmak için 400 yıldır var olan gizli bir örgütün üyesidir. Ama ordu artık Newbold evinin onları oraya götürecek bir tünel olduğunu biliyor. Çevreyi koruma altına almanın ve soğuk savaşa Amerikan kanı akıtmadan son vermenin zamanı geldi. Askerler yaralanıyor. Hanland, Shaw'ın ailesinin Derry'e taşınmasına izin vermesine kızgın. Bu arada başka bir hastanede Lily, bir gözü bandajlı ama hala hayatta olan Marge'ı ziyaret ediyor. Marge, Lily'nin gözlüğünü bahane ederek yalan söyledi ve onun sadece kendisine yardım etmeye çalıştığını söyledi. Lily, varlığın tekrar saldırıp saldırmayacağını bilmiyor. Ama eğer saldırırsa Marge yalnız olmayacak. Arkadaşlarıyla daha sonra kuyunun başında beklerken bir çadır kurulduğunu görürler. İnanılır gibi değil. Çünkü bu ölü Matti'nin çadırıdır. Dışarı bakıyor, canlı ve çok zayıf. Yardım istiyor. Palyaço'nun korkularıyla beslenmek için onu canlı bıraktığını, palyaçonun gündüzleri uyuduğu için kaçabildiğini anlatıyor. Matti birçok ceset görmesine rağmen yaratık fili de sağ bırakmış ama konuşamaz ve hareket edemez hale getirmiş. Yani Bev'in filmlerde gördüğü duruma sokmuş. Bu arada Şef Bowers Hank Grogan'ı Shawshank'a giden otobüse götürüyor ve kalabalık onu çılgınca alkışlıyor. Hatta biri onu yere sermeden önce silahıyla ona doğru koşuyor. Charlotte her şeyi izliyor, buna gülümsemesi her açıdan yanlış görünen bir polis de dahil. Hank götürüldükten sonra evraklarının onaylandığını doğrulamak için bir telefon ediyor. Kocası Will'i aramak için içeri giriyor ve ona kendisini duyması ve inanması gerektiğini söylüyor. Daha sonra Rose yeğenini aramak için geldiğinde Shaw ona Taniel'in güvende olduğunu ve serbest bırakılacağını söylüyor. Derry'e dair anılarının geri dönmeden önce yerine oturduğunu da ekliyor. 5 yıl önce Savunma Bakanlığı bir güvenlik protokolü için ona bir ilaç vermişti ve bu ilaç anılarını silmişti. 45 yıl sonra anılar onu boğdu. Ayrıca Pennywise'ı alt ettiğini düşünmen için ciddi bir şeyler kullanıyor olman gerekirdi. Ülkeyi güvende tutmanın cevabını bulduğunu düşünüyordu ama Rose ona o kasabadaki gücün vahşi kaldığını söyledi. Hayatta kalmaları buna bağlı olduğu için Taniel'in yardım etmesine izin vermesini istedi. Sonrasında da yeğenine Pennywise ile yüzleşmek için hançer şeklindeki silahı verir. Rose, Taniel'in başına gelenleri öğrenmeden önce gerçekleşen toplantıda yaşlı devlet adamı Joe bir ayrıntıyı ağzından kaçırır. Klasik kötülük döngüleri aktif değilken bile davranış kalıplarından birinin kasabaya nasıl çarpacağını, Pennywise'ın ne dökebileceğini, kasabanın suyuna nasıl karışabileceğini hayal bile etmek istemiyorum. Yine de bu, Bev'in Bayan Kers'in evinde çaya tepki gösterdiği ikinci bölümdeki sahneye bir bağlam sağlıyor. Romanda Bev'e lağım suyuyla dolu bir fincan veriliyor. Filmde bu hiç belirtilmediği için çay yapmak için onun atık suyunun kullanılması mantıklı.
Gördüklerinden rahatsız olan Leroy karısı ve oğlunu güvenlik için askeri üsse götürür. Bu arada ertesi sabah Charlotte, Shawshank otobüsünün kaza yaptığını ve Hank'in kaçtığını söyleyen bir radyo haberi duyar. Eğer otobüs hiç devrilmemiş ve Hank Grogan hiç kaçmamış olsaydı, muhtemelen Rita Hayworth ve Shawshank Redemption'daki karakterlerle yolları kesişecekti. Andy Dufresne 1975'e kadar büyük kaçışını gerçekleştiremeyecekti. Peki nereden sürünerek çıkıyor? Bir lağım borusundan. Her şey yerli yerinde. Ingrid, korkunç kocasını terk edip bir arabaya biner. Hank, tehlike olmamasına rağmen arka koltuğa oturur. Bu kadın, sinema saldırısı gecesi birlikte olduğu beyaz kadındır. Görünüşe bakılırsa, o ikinci bölümdeki Bayan Kersh'le aynı kişi bu bölüme kadar hikayede pek önemli bir rol oynamamıştı ve şimdi onun hakkında neden fazla bir şey öğrenmediğimiz anlaşılıyor. Lily'nin ev ziyareti Ingrid'in kasap Stan Kersh'le evli olduğunu ve Bayan Kersh adının da Ingrid Kersh anlamına geldiğini gösterdi. Stephen King hayranları için Ingrid'den çok daha fazlası. Hank'i güven içinde nereye götüreceğini bilemeyen Hank, güvendiği birine uzanıyor. Kısa süre sonra Ingrid, Charlotte'u karşılamak üzere üsse geliyor. Bu arada Marga'yı yeni arkadaşlarına yardım etmesi için su borusuna getiriyor. Polise gitmeyi reddediyor. Kendi başlarına fili kurtarmak istiyorlar ama korkuyorlar. Maddy lağıma dönmek istemiyor ama Lily onu şimdi göstermesini istiyor. Yoksa onu polise götürecek. Hala çok fazla gücü var. Annemin içeri girmeden önce içmeleri için verdiği anti-anksiyete hapları. Bu arada ordu Neibolt sokağına gelip eve saldırıyor. Tüfekli adamlar tek bir emirle kamyonlarından atlıyor. Mantıksız gelen her şeyi vurun. Hanland, Tananiel ve Haurin onlarla birlikte aşağıdaki tünellere inerler. Yerin altı karanlığa gömülür ve su bellerine kadar yükselir. Haurin'in korkusu hızla harekete geçer. Suyun altına dalar, sertçe batar. Sonra bir küvette yeniden yüzeye çıkar. Büyükannesi oturur yanında ve ona yeniden avlandığını söylüyor. Koridorda ağır ayak sesleri yankılanıyor. Banyo kapısı açılıyor. Dedesi beline sıkıştırdığı tabancasıyla orada dikiliyor ve zamanı geldi diyor. Karısı ve torununun zihinleriyle konuşmasından bıkmış ve korkular kutusunu açması için Dickie'yi zorluyor. Haurin reddediyor. Dedesi babaannesini bacağından vuruyor. Bir palyaço kahkahası dökülüyor ağzından. Kutu açılıyor ve Haurin korkudan büzüşürken odaya sarı bir ışık yayılıyor. Bu arada Sam amcanın iskeleti tarafından öldürülen iki asker için durum daha da kötüdür. Kaos herkesi dağıtır. Taniel kaçar ama kaçarken parlayan hançerini suya düşürür. Hanlin ve Polly bir kadının bağırıp onlara doğru koştuğunu duyunca oldukları yerde kala kalıyorlar. Charlotte ya da onun yüzünü takmış bir şey ortaya çıkıyor.
Ağzını açıp onlara doğru uzanıyor. Leroy ateş ediyor ve silahı yere atıyor. Sonra karısına benzeyen bir şeyin boş gözlerine bakıyor. Gözleri bembeyaz oluyor ve vücudu suyun altına kaymadan önce gülümsüyor. Çocuklar lağımın ağzında durup hapları yutmaya başlıyorlar ve ilk Maddy yutuyor. Kısa bir süre sonra ilaçlar onları yavaşlatır ve garip hissetmelerine neden olur ancak hareket etmeye devam ederler. Her neyse, daha sonra dolaşırlar ve kaybolurlar. Uzaktan çığlıklar yükseliyor ve sonra arkadaşlarının cesedi sudan çıkarken iki kişi daha beliriyor. Phil ve Matty'nin cesedi su yüzüne çıkıyor ve öldükleri doğrulanıyor. Şarkı söyleyip direğin üzerinde dönen gizemli çocuk, palyaço Pennywise'a dönüşmeye başlarken çocuklar da ölürler. Çocuklar çığlık çığlığa kaçarken Lily de diğerlerinin yanına ulaşmak için çabalayarak onların arkasına düşer. Bu arada Hanland ve Polly çığlıkları duyuyorlar ve Leroy doğruca oğlu Will'e koşuyor. Hanland varlığın başka bir numarası olduğunu düşünüyor ve silahını kaldırıyor ama Polly de Will'i gördüğü için onun önüne geçiyor. Polly kurşunu göğsüne alıyor. Ağlayan arkadaşına her şeyin yolunda olduğunu söylüyor. Son isteği bunun bir anlamı olması. Leroy, Polly'nin bedenini kaldırıyor ve çocuklara kaçmalarını söylüyor. Yardım için bağırıyor ama onu yalnızca Pennywise'dan başka duyan yok. Matty Boy'u kurtaramadığı için onunla alay ediyor. Parçalanmış babasına dönüşüyor, sonra tekrar Pennywise'a dönüşüyor. Pennywise ona doğru koşarken Lily kıvrılıp büzülüyor. Pennywise ağzını kocaman açmış, birkaç santim kala duruyor. Lezzetli etini ısırıp koparmak için bir şey onu olduğu yerde donduruyor. Parlayan hançer suyun içinde Lily'nin yanında ışıldayarak duruyor. Pennywise karanlığa geri dönüyor ve Lily hançeri kapıyor. Daha sonra üstte Hanland, Polly'nin nasıl öldüğüyle ilgili bir konuşma yapıyor. Shaw içeri girer ve başsağlığı diler. Hanland sadece ailesine ulaşmak isterken Shaw yerli halkın onları bu duruma soktukları için hesap vereceklerini söyler. Leroy Havren'i sorunca Shaw gitmeye hazırlanıyor. Havren'in üsse dönmediğini açıklıyor. Yine de Dick'in başaracak gücü olduğuna inanıyor. Bölüm sona ererken Havren şok içinde ve bitkin bir halde kanalizasyon tünelinden çıkıyor. Ağaçların arasında bir şey duyuyor ve başka bir asker onun önünden yürüyor. Figür döndüğünde boş beyaz gözleriyle Polly'dir. Son sahnede Havran'ın korku kutusu içindeki her şeyi dışarı çıkarmaya hazır yerli Amerikalılar toplantısı sırasında 27 yıl daha kış uykusuna yatmadan önce Pennywise'ın gerçekleştirdiği son büyük katliam gibi bir şeyden bahsediyorlar. Biz de bu sırada bir sonraki büyük katliamın ne zaman olacağını merak ediyoruz. Herkes biliyor ki bu sezon yenilmemiş olabilir. Bu yüzden filmlerde yenildiğinden beri nasıl göründüğünü görmedik. Umarım bu sezon nasıl olduğunu görürüz. Bu zamana kadarki en iyi bölümdü ama önümüzdeki haftalarda daha fazla bölüm yayınlandığında bu durum değişebilir. Sizin için bu bölüm nasıldı yorumlarda tartışalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.